Evet dostlar, Azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gençlerimizi ilgilendiren, genç arkadaşlarımızı ilgilendiren bir konu üzerinde kendi görüş ve fikirlerimi aktarmaya çalışacağım. Bu görüş ve fikirler nedir? Nelere dayanarak bunları sizlere aktarıyorum? Bunları aktarırken ben neler okudum? Bunları aktarmaktaki sebebim ne? Bunları sizlere öncelikle belirteyim. Benim kendim üç lisans mezunu, üç ön lisans mezunu, bir de yüksek lisanstan direkten dönmüş bir kişiyim. Öncelikle bu okumuş olduğum okullar, yapmış olduğum öğrenimler bu şekilde. Burada yaşamış olduğum tecrübeler, burada çıkarmış olduğum dersler var. Bunlar neticesinde üniversite sınavına giren etrafımızdaki akrabalarımızdan, arkadaşlarımızdan çok fazla sorular aldık. Çok fazla ne yapabiliriz, nasıl bir yol izleyebiliriz, nasıl bir metot uygulamalıyız gibisinden binlerce soru gelmeye başladı. Bu sorular fazlalaşınca dedim ki bu kendimin bildiği, kendimce faydalı olduğunu düşünmüş olduğum bilgileri bu YouTube'da videoyu izleyecek, böyle bir arayış içerisinde olan kişilere, anne ve babalara, ebeveynlere, bu üniversite sınavına girmiş olan kardeşlerimize bu kendi yaşamış olduğum tecrübelerimi, bilgilerimi, fikirlerimi aktarmayı uygun buldum. Videonun başında öncelikle şunu sizlere aktarmak istiyorum. Burada söylediklerim tamamen doğru olacak diye bir kural, bir kaide yok. Bunların tamamen doğru olma gibi bir durumu da yok. Bunlar benim öznel, yani şahsi fikir ve düşüncelerimden ibaret. O yüzden videonun altındaki yorum kısmını kapatmayacağım. Belki ciddi manada kafasında soru işareti olanlar olabilir, soru sormak isteyenler olabilir. O kardeşlerimize elimizden gelecek bir yardım varsa, onlara bir ışık tutabilecek bir bilgimiz mevcutsa, zerre miktarında bir ışık verebileceksek, bir yol gösterebileceksek diye o yorum kısmını kapatmayacağım. O yüzden fikrinize yatmayan, aklınıza ve mantığınıza uygun gelmeyen fikirler olabilir. Dediğim gibi bunlar öznel şahsi fikirler. Bunun için abuk subuk yorumlar kısmında yer kaplamaya gerek yok. Beğenmiyorsanız videodan çıkarsınız gidersiniz. Bunu bu şekilde en baştan bağlamış olalım. Şimdi diğer konuya gelelim. üç lisans mezunu, pardon iki lisans mezunu, iki ön lisans mezunuyum. Aynı zamanda hala bir, bir tane ön lisans bölümü okuyorum ve bir tane de lisans bölümü öğrencisiyim. Yani kısacası öğrenciliğimiz devam ediyor. Zaten öğrenme hayat boyunca süren bir uygulamadır dostlarım. Öğrenmenin yaşı ve zamanı yoktur. Öğrenme hayat boyunca devam eder. Önemli olan gelişime açık olabilmektir. Biz de kendimizi olabildiğince gelişime açık tutmaya çalışıyoruz. Olabildiğince yeni fikir ve öğretilerin peşinde koşmaya devam ediyoruz. Şimdi bu kendime ait olan özellikleri de sizlere bildirdikten sonra şimdi gelelim asıl konumuza. Burada benim bahsedecek olduğum konular hem ebeveynleri fazlasıyla ilgilendiriyor hem de üniversite sınavına girmiş olan kardeşlerimi, onları da ilgilendiriyor. Buradaki bahsedecek olduğumuz fikirler, görüşler bizim kendi yaşadığımız, kendi bu hayat yolculuğunda, öğrenme yolculuğunda, öğrenci yolculuğunda elde etmiş olduğumuz tecrübelerden ibaret. Neler yapılabilir? Ben neleri yapamadım? Keşke şunları yapsaydım daha iyi olurdu. Ben yapamadım ama bu videoyu izleyen kardeşlerim yapsın diye anlatmış olduğumuz içeriklerden ibaret olacak. Öncelikle bu girişimizi yaptıktan sonra şu konuya da değinmek istiyorum. Şimdi burada benim anlatacak olduğum bilgiler, tecrübeler kimleri ilgilendiriyor? Önce bundan biraz bahsedelim. Yani öğrencileri ve ebeveynleri ilgilendiriyor ama kaç puan almış, hangi aralıkta olan kişilere daha fazla hitap edecek onu da söyleyelim. Burada çok yüksek puan almış, e, doktorluk olur, bunun dışında hukuk fakültesi olur ve benzeri fakültelere gidecek, atanma ihtimali kesin olan bölümler beni dinlemesine gerek yok. Benim anlatacak olduğum bilgiler onlar için geçerli olmayacaktır. Benim anlatacak olduğum bilgiler barajı geçmiş, barajın elli puan yüz puan üzerinde almış, dört yıllık bazı bölümleri kazanabilecek durumda olup kafasında binlerce soru işareti olan kişilere hitap edecektir. Evet, şimdi ne anlatacağız, nelerden giriş yapacağız? Kafamda çok fazla fikir var, çok fazla aktarmak istediğim bilgiler var. Bu yüzden arada böyle karmaşıklaşabilir anlatmış olduğum mevzular, karmaşık bir hale gelebilir. E, lütfen olabildiğince iyi dinleyelim. Koptuğumuz yerler olabilir, girdiğimiz olaydan çıkamadığımız yerler olabilir. Bunlara da olabildiğince netleştirmeye, düzgün bir şekilde ifade etmeye çalışacağım. Öncelikle nelerden bahsedelim? Şimdi öncelikle buradaki benim anlatacak olduğum mevzu, çocuğunuz devlet memuru olmak istiyor, atanmak istiyor. Bu şekilde bir hedefi var, ideali var. Bu idea üzerinden gidiyor. Burada bu nasıl bir yol izlemeli? Nasıl en hızlı bir şekilde atanabilir? Nasıl en hızlı bir şekilde hayata atılabilir? Bunun değerlendirmesini bir yapalım. Şimdi diyelim ki sizin çocuğunuz aldığı puanla beraber nereye kazandı? dört yıllık hemşirelik bölümünü kazandığını farz edelim. Burası A üniversitesi, B üniversitesi, C üniversitesi fark etmiyor. Nedir üniversitede hemşireliği kazandığınız zaman? K P S S sınavına girersiniz, yeterli puanı alırsınız, atamanız gerçekleşir. Peki şimdi sizin kafanızda öyle bir düşünce var ki, böyle bir düşünce var ki nedir? Ders çalışmayı aşırı seviyorsunuz. Bakın buradaki bu profil önemli. Burayı iyi çizmeye çalışacağım sizlere. Ders çalışmayı aşırı seven bir öğrenci profili arıyoruz. Aynı zamanda diyelim ki bir gün içerisinde hiç ders çalışmadığı zaman şurasında rahatsızlık duyan bir öğrenci profili arıyoruz. Nasıl bir rahatsızlık? Ben bugün hiç ders çalışamadım, kendimi rahatsız hissediyorum, bir bilgi eksikliği var, benim ders çalışmam gerekiyor diye şurada bir hissiyat oluşuyorsa biz bu öğrencilerle bahsediyoruz. Biz bu öğrencisi olan velilere bahsedeceğiz bu konumuzda. Bunlar gerçekten büyük önem arz ediyor. Eğer ki burada ve burada yer alması gereken bu düşünceler, bu fikirler oluşmuyorsa zaten konuşmaya, bu videoyu izlemeye gerek yok. Burada ve burada oluşan fikirler varsa tam doğru yerdesiniz. Şimdi başlıyoruz. Diyelim ki sizin amacınız, birinci amacınız nedir? Birinci amacınızın şu olduğunu farz edersek şuradan bu birinci amaçtan ilerleyelim. Birinci amacınız devlet memuru olmak, devlete atanmak, okuduğunuz bölümden devlette bir branşta işe başlayabilmek.
Ama siz diyorsunuz ki dört yıllık bir bölüm kazandım. Benim daha hızlı devlete girmem gerekiyor. Benim daha hızlı memur olmak istiyorum. Ben daha hızlı hayata başlamak istiyorum diye bir düşünce var aklınızda. Bunu nasıl uygulayacaksınız? İşte ben size bunu anlatacağım şimdi. Bunu nasıl uygulayacağız? dört yıllık bir bölümü kazandığınız zaman aynı zamanda açık öğretimden iki yıllık ve dört yıllık olmak üzere iki bölüme de ikinci üniversite kapsamında kayıt yaptırabiliyorsunuz. Yani herhangi bir sınava girmenize gerek yok. Şimdi bu cepte açık öğretim sistemi mekanizmasına yönelmiş bulunmaktayız. dört yıllık herhangi bir bölümü kazandık. Biz burada misal olarak, örnek olarak hemşirelik bölümünü verdik. Hemşirelik bölümünü kazandınız ama diyorsunuz ki ben daha erkenden daha hızlı bir şekilde kuruma atanmak istiyorum ve ardından hemşirelik bölümünü bitireceğim veyahut da A bölümünü bitirebilirim diyorsanız buradaki metodu anlatıyorum. Burada takip edeceğimiz yol iki yıllık açık öğretim bölümü okumak olacak. Nasıl bir iki yıllık bölüm olacak? Burada hangi şartlar var? iki yıllık açık öğretim bölümünü genel itibariyle benim yapmış olduğum inceleme neticesinde ataması olan bölümlerde seksen beş puan ve doksan beş puan arasında alanlar atanıyor. doksan puan ve üzerinde alanlar ilk atamada direkt olarak gidiyor. Bu hangi bölüm olursa olsun genel itibariyle ataması olan bölümler için konuşuyorum. Bunlara misal olarak açık öğretim bölümünde ikinci üniversite kapsamında okuyabileceğimiz ön lisans bölümlerinden bazılarını sizlere saymak istiyorum. Bu bölümlerimiz neler? İlahiyat bölümü var, tıbbi sekreterlik dokümantasyon bölümümüz var, aşçılık bölümümüz var, adalet bölümümüz var. Ee, bunun dışında yaşlı bakımı bölümümüz var, çocuk gelişimi bölümümüz var. Bu tarz bölümlerimiz var. Şimdi siz burada araştırmanızı yapacaksınız. Nasıl bir araştırma yapacaksınız? Önce size onu anlatayım. Bu anlattığım metot birinci metot. Bakın bu birinci metodumuz. Bu saymış olduğumuz açık öğretimde okunan iki yıllık bölümlerden hangi bölüm en çok alımı yapıyor? Bu saymış olduğumuz ve dışında kalan bölümlerden. Yani internete gireceksiniz. Diyeceksiniz ki iki yıllık açık öğretim bölümü. Neler çıktı? Önünüze on beş tane yirmi tane bölüm çıktı. Ardından bu bölümden son iki yılda yapılan toplam atama sayısını bulacaksınız. Bu önemli. Çünkü ne kadar çok alım yapılıyorsa o kadar çok gitme ihtimaliniz var. Atama puanının o kadar çok düşme ihtimali var. Bu birincisi. Ardından en son ne kadar çok atama olabilir ama bazen bazı bölümlerde atama çok olmasına rağmen puan yüksek kalabiliyor. Bir de kaç puanla atanmış? En son atanan kişi kaç puan atanmış? Bunu da tespit edeceksiniz. Ve bir de sizin karakterinize hitap eden, yani sizin yapabilirim, ben bu mesleği sahaya girdiğim zaman icra edebilirim demiş olduğunuz bölümü ortaya koyacaksınız. Bu bölümü ikinci üniversite kapsamında yazılacaksınız ve okumaya başlayacaksınız. Şimdi eğitim öğretim hayatına başladık. Anlatmış olduğumuz birinci metot bu. E, birinci metotta eğitim öğretim hayatına başladık. Bir taraftan dört yıllık A, B, C artık hangi bölümü kazandıysak onu okuyoruz. Aynı zamanda ikinci üniversite kapsamında belirlemiş olduğumuz okulu okumaya başladık. Şimdi buradaki amaç nedir? Buradaki amaç şudur. iki yıllık bölümü bitiriyoruz. Bitirdiğimiz anda da bitirirken veya bitirmeden aynı zamanda şu bilgiyi de vereyim. Ön lisans K P S S ve lisans K P S S sınavları çift yıllarda olur. Yani iki yılda bir olur. Şimdi diyelim ki siz ön lisans O eğitim öğretim hayatına başladınız. iki bin yirmi bir yılında başladınız. Birinci sınıfı bitirdiniz. iki bin yirmi iki yılına geldiniz. Sonrasında ne oluyor? Sınav oluyor. O sınava gireceksiniz işte. Bu önemli. Ön lisans K P S S sınavına gireceksiniz. Girdikten bir yıl sonra da okumuş olduğunuz iki yıllık ön lisans bölümünü bitirmiş olacaksınız. Ve orada da anlattığım şekilde doksan ve üzeri, hatta seksen yedi, seksen yedi ve üzeri aldığınız zaman atanmak için gereken puanı elde etmiş olacaksınız. Ve bu şekilde atanmış olacaksınız. Ne oldu? iki yılı bitirdiniz. iki yıllık bölümü bitirdiniz. İnşallah Allah'ın izniyle atanma işleminiz gerçekleşti. Şimdi cebimize koyduk. Hayata başladık. Bu ne demek oluyor? Artık maddiyat başladı, hayat başladı, kavga başladı, mücadelenin içerisine girdik demektir. Bu şekilde mücadelenin içerisine girdikten sonra yavaş yavaş o asıl kazanmış olduğumuz dört yıllık bölümü ne yapacağız? Bitirmeye başlayacağız. Elbette çalıştığınız için, çalıştığımız için ne olacak? Okul üç yıl yerine dört yılda bitebilir, beş yılda bitebilir ama Allah'ın izniyle siz mücadele ettikçe o bölüm bir zamanda bitecek. O bölümü bitirdiğiniz zaman da eğer ki aynı şeydeyse, diyelim ki ne okudunuz? Sağlık Bakanlığı'na ait bir bölümde atandıysanız ünvan değişikliği sınavıyla bitirmiş olduğunuz lisans bölümüne geçebilirsiniz. Başka bir kurumda bir memuriyetlik, başka bir kurumdaki lisans bölümünü bitirdiyseniz tekrardan K P S S sınavına girip atanma şansınızı deneyebilirsiniz. Bu anlatacak olduğum birinci yoldu. Yani bu birinci yolda ne anlattık özetle? dört yıllık bir bölüm kazandık. Ardından iki yıllık bir açık öğretimde olan bölümü okuduk. Ataması olan, puanı güzel olan, çok fazla alımı olan bölümden bir tanesini tercih ettik. Atanma işlemini gerçekleştirdik. Ardından okulumuzu bitirdik. Şimdi bu birinci yoldu. Şimdi gelelim bu yolun biraz daha gelişmiş versiyonunu anlatayım size. Nasıl bir gelişmiş versiyon? O da şöyle bir versiyon. Şimdi siz öyle bir öğrencisiniz ki gerçekten dediniz ki ya ben istiyorum dediniz ya, artık ben bu işin şuraya geldi, ben bu işi kavradım, ben bu işi çözdüm, ben artık gideceğim, ben bu işi yapacağım diyecek kıvama geldiniz. Bu kıvama üniversite sınavına girdiğinizde gelemediğiniz için sonrasında geldiğinizi farz ediyorum. Bu kıvama geldiniz, tamam. Şimdi bu kıvama geldiyseniz bu metot sizin daha da işinize yarayacak. Bu metot nasıl metot? Yine dört yıllık bölümü devam ediyorsunuz. iki yıllık ikinci üniversite kapsamında açık öğretimden olan bir bölüme yazılma işlemini gerçekleştirdiniz. Burada ne yapacağız? Burada iki yıllık okuduğumuz bölümü bir yılda bitireceğiz. Bu peki nasıl gerçekleşecek? İşte bu tamamen çalışarak, tamamen odaklanarak, tamamen bir rotaya girmiş bir füze gibi ilerleyerek gerçekleşecek. Bunun gerçekleşmesini nasıl yapacağız onu anlatacağım şimdi. Burada yine bilmeyenler olabilir diye detaya iniyorum. Bu detay nasıl bir detay? Açık öğretimde olan iki yıllık bir bölümü bir yılda nasıl bitirebiliriz? Şimdi İlk girdiğiniz dönemde üstten ders alma şansınız yok. Girdiniz, normal size verilen beş, altı, yedi ders, artık kaç ders varsa o derslerinizi alacaksınız. İkinci döneme geçtiğiniz zaman eğer ki alttan zayıf kalan bir dersiniz yoksa, ki olmaması gerekiyor bu şartlar altında, üstten ders almaya hak kazanmış oluyorsunuz. Üstten alabildiğiniz kadar, bu da maksimum kırk beş krediye tekabül ediyor. kırk beş krediye kadar üstten ders alabiliyoruz. kırk beş kredinin hepsini dolduracak şekilde ikinci dönem dersimizi alıyoruz üstten. Ardından yaz okulu var açık öğretim uygulamalarında, açık öğretim fakültesinde yaz okulu demiş olduğumuz uygulama mevcut. Yaz okulunda da alabileceğimiz tüm dersleri alıyoruz. Bu şekilde de bir yılda okulumuzu, iki yılda bitirmemiz gereken okulumuzu bir yılda bitirmiş oluyoruz. Peki niçin bir yılda bitirdik? Bunun bir amacı var, bir sebebi var. Bu sebep nedir diyecek olursanız bu sebep şudur. Biz bir yılda iki yıllık bölümü bitirdik. Ardından bizim K P S S çift yıllarda oluyor dedik ya sizlere. Yani iki bin yirmi yılında e, bu anlatmış olduğum videoyu e, bu yani buradan bir yılda bitirdiğimiz zaman diğer bir yılda da ön lisans K P S S'ye tamamen yoğunlaşabileceğiz. Tamamen K P S S'ye çalışabileceğiz. Ama şu anda biz tekli yıldayız. Yani biz şu anda iki bin yirmi bir yılındayız. Bunu iki bin yirmi iki yılında yapacak olan kişi için burada biraz daha sıkıştırması gerekiyor kendini. Hem iki yıllık bölümü bir yılda bitirmeye çalışacak. Aynı zamanda da K P S S'ye çalışması gerekiyor. Eğer ki bakın bu da bir önemli bir aslında bir faktör. Nasıl önemli bir faktör? Bu anlatmış olduğum olay, bu anlatmış olduğum olay örgüsü bir arkadaşımın, bir öğrencinin kafasına yatarsa ve mücadele ederse bu sefer ne olacak? Bir yıl içerisinde kendi atamasını gerçekleştirebilecek. Düşünebiliyor musunuz? İki yıllık bölümü bir yılda bitirecek. dört yıl sonra atanması gerektiği devlet kurumuna bir yıl içerisinde atanmış olacak. Ya böyle bir proje var mı ya? Bir yıl diyorum ya sizlere. Bir yıl gibi kısa bir zamandan bahsediyorum. Evet, bunlar bizim kendimizin gördüğü ama sonradan fark ettiği mevzular. Bunlar yapılabilecek olan şeyler, yapılabilmesi mümkün olan durumlar. Yapılabilmesi gayet mümkün olan durumlar. Bu da sizlere anlatacak olduğum diğer birinci senaryonun ikinci kısmıydı. Evet, buraya kadar umarım anlattıklarım anlaşılmıştır. Ama buraya kadar anlattıklarımdan velilerimiz ve öğrencilerimiz ne görmüştür? Gerçekten ciddi manada bir gayret sarf etmemiz gerekiyor. Ciddi manada bir emek vermemiz gerekiyor. Zaten şunu da sizlere söylemek istiyorum. E, bu gayreti, bu emeği, bu saymış olduğumuz faktörlerde, bu saymış olduğumuz mevzu içerisinde göstermezsek inanın bana bir tırdan yirmi altı ton şeker indirmek bundan daha zor, bundan daha kolay olamaz dostlarım. Veyahut da bir üzüme gittiğiniz zaman bir üzümde iki yüz sandık, üç yüz sandık üzümü taşımak bundan daha kolay olma ihtimali yok dostlarım. Bunları da göz önüne almamız gerekiyor.
Veyahut da Akdeniz'in sıcağında, Tarsus'un kırk beş derecesinde gidip tarlada çalışmak bundan daha kolay olma ihtimali yok dostlarım. Veyahut da bunun yerine gidip on iki saat, on beş saat boyunca çalışıp almış olduğunuz ücretin istediğiniz karşılığı verme ihtimali bundan daha kolay olma ihtimali yok dostlarım. Bunları göz önüne almamız gerekiyor. Bunları yaşamamız gerekiyor. Bunları birebir bilmemiz gerekiyor. Gerçekten hayat çok zor, çok çetin. İyi bir mücadele vermemiz gerekiyor. Klimanın altında anne babalarımızın tüm emeklerini esirgemeden bizlerin okuması için yapmış olduğu bu gayretlere bizim de bir karşılık, bir cevap, bir netice vermemiz gerekiyor. Bu cevap, bu karşılık, bu netice aslında bu kadar kolay. Yeter ki bir rota olsun, azim olsun, şura ve şurada istek olsun, gerisi zaten direkt olarak gelecek. Şunu izleyenler şunu söyleyebilir. Kardeşim zaten burası ve burası çalışıyorsa, zaten kişi azimliyse bu senin anlattıklarını niçin yapsın diyebilirler. Öyle değil işte. Tamam, burası ve burası çalışanlar tıpa gitmiş olabilir. Kendilerine daha garanti diş hekimliği olabilir. Bunun dışında özel sektörde, ODTÜ'de, Boğaziçi'nde okuyor olabilir. Eyvallah. Onlara zaten ben bu videoyu anlatmıyorum. Ben buraya gidememiş olan ama gerçekten azimli ve istekli olan kişilere anlatıyorum bu videoyu. O yüzden bunu aklınızdan geçirip gülmenize gerek yok. Hepsinin farkındayım. Sıkıntı yok. Ben onun farkındayım. Şimdi bizim bu birinci metodumuzdu. Şimdi geldik ikinci metodumuza. İkinci metodumuzda nasıl bir öğrenci profili var? Nasıl bir durum var? İkinci profilimizde yine ders çalışmayı sevmiş, mücadelesini vermiş, sınavına girmiş, istediği yüksek performansı elde edememiş, orta seviyede bir performans elde etmiş bir öğrenciye anlatacak olduğumuz senaryo var. Bu senaryo nedir? Sınava girdiniz, gerçekten ciddi manada emek sarf ettiniz, dersinize çalıştınız ama sınavda olumsuzluklar arka arkaya geldi. İstediğiniz sonucu elde edemediniz. İçinde ders çalışma azmi var. Ne yapacaksınız bunda da? Bunda da şöyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. iki yıllık açık öğretimden bir bölüme yazılırsınız ve o bölümden güzelce o bölümü bitirirsiniz. Burada bitirecek olduğunuz bölüme dikkat etmemiz gereken nokta nedir? Diploma puanını olabildiğince en yüksek seviyede tutmak. Nasıl bir yüksek seviyeden bahsediyorum? Yani maksimum notumuz, diplomamız kaç oluyor? dört nokta sıfır sıfır oluyor. üç seksen ve üzerinde ortalamayla bitirmeniz gerekiyor okulu. üç seksen ve üzerinde bitirecek şekilde derslerinden geçeceksin. Ardından D G S sınavına girerek o bölümü lisans bölümüne tamamlayabilirsiniz. Bu anlatmış olduğumuz yol istediği puanı alamamış ama ders çalışmayı seven birisi için geçerli. Burada tekrar söylüyorum. En dikkat etmeniz gereken nokta not ortalamanızın üç seksen ve üzerinde olması gerekiyor. Niçin üç seksen ve üzerinde olması gerekiyor? Bu D G S adını vermiş olduğumuz, dikey geçiş sınavı adını vermiş olduğumuz bölümden istediğimiz bölüme geçerken daha rahat hareket edebilmek için, Daha istediğimiz sonucu elde edebilmek için diploma notumuzu yüksek tutmamız gerekiyor. Peki buradaki bu kişi sadece D G S'ye mi çalışacak? İşte sadece D G S'ye çalışmayacak. Aynı zamanda ön lisans K P S S sınavına çalışacak. Hem ön lisanstan atanma işlemini gerçekleştirecek. Ardından D G S sınavını kazanıp lisans bölümüne tamamlayarak lisans bölümünden elde edecek olduğu özlük haklarını da almış olacak ve hem de lisans bölümüne ünvan değişikliği sınavıyla beraber geçmiş olacak. Bu da anlatmış olduğumuz senaryonun ikinci kısmı. Peki bunlara nasıl bir örnek verebilirsin diyecek olursanız burada bazı bölümleri söylemek istiyorum sizlere. Bu bölümler neler? Yaşlı bakım bölümü, tıbbi sekreterlik bölümü, ilahiyat bölümü. Misal ilahiyat iki yıllık bölümü okudunuz, atanma işlemini gerçekleştirdiniz. D G S sınavına gireceksiniz. İlahiyattan dört yıllığa tamamlayacaksınız. Diğer bir misalimiz adalet bölümü. Adalet iki yıllık bölümünü okuduğunuz zaman adalet bölümü iki yıllık adalet bölümü şartıyla alım yapan yerler var. Bu yerlere atandığınız zaman adaletten dört yıllık hukuk fakültesini kazanıp bu şekilde eğitim ve öğretim hayatınızı devam ettirip kariyerinizi de ilerletebilip geliştirebilirsiniz. Anlatacak olduğumuz ikinci yöntem de bu yöntemde. Şimdi gelelim üçüncü yöntemimize. Biz yine diyelim ki burada bir örnek olarak öğretmenlik örneği verelim. Öğretmenlik bölümünü kazandık. Kazandıktan sonra eğitim öğretim hayatımıza başladık. Tek bir yolda mı ilerlememiz gerekiyor? Şimdi buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şu anki Türkiye şartlarında kesinlikle bir diploma çoğu zaman iş yapmayabiliyor, yeterli olmayabiliyor. Gerçekten aynı anda ikinci bir diplomaya veya başka bir okulu bitirseydik daha iyi olurdu. Sonradan ne yapıyoruz? Pişmanlık duyuyoruz. Keşke bu bölümü de okusaydım, keşke şunu düşünebilseydim, keşke ben de şu anlatmış olduklarımızı planlayabilseydim diye bir hayıflanma, bir pişmanlık duygusu içerisine girebiliyoruz. Buna girmemek için bir öğretmenlik bölümü kazandığımız zaman yine ikinci üniversite kapsamında okuyabileceğimiz bölümler var. Peki bunların alternatifi neler olabilir? Benim kendi şahsi fikrim olarak bunlardan size örnek olarak ne verebilirim? Sosyal hizmet bölümünü verebilirim. Bunun dışında çocuk gelişimi bölümünü verebilirim. Bunun dışında sosyoloji bölümünü verebilirim. Bunun dışında tarih bölümü, Türk Dili Edebiyatı bölümü, coğrafya bölümü. Bakın ne kadar bölüm var, lisans bölümü. Açık Öğretim Fakültesinde yer alan bölümlerden bahsediyoruz. Kesinlikle tek bir fakülteye bağlı kalmanızı tavsiye etmiyorum. Biz eğitim öğretim hayatında ikinci bir fakültede mutlaka ikinci bir diplomayı da bitirmemiz gerekiyor. Peki sen öyle bir cevval bir öğrencisin ki taşı sıkan taştan su çıkaran bir öğrenciysen ne yapacaksın? Aynı anda ben üç üniversite okuyabilir miyim diye soruyorsan işte onun da yanıtını veriyorum. Aynı anda dört üniversiteye kadar okuyabilirsin. Nasıl mı okuyacaksın? bir. Normal kazandığın üniversite. iki. Açık Öğretim Anadolu Üniversitesi. üç. Açık Öğretim Atatürk Üniversitesi. dört. Açık Öğretim İstanbul Üniversitesi. Evet, görmüş olduğunuz gibi dört tane üniversite saydım size. Yani siz aynı anda dört lisans bölümünü Aynı anda okuyabilirsiniz. Ama okumak istiyorsanız, bu mücadelenin içine girmek istiyorsanız bunu okuyabilirsiniz. Sık sık tekrar ediyorum. Bu yapılamaz bir şeymiş gibi düşünmeyin. Benim etrafımda bu söylediğimi yapan insanlar mevcut. Yapanlar var. Bunu siz yapamayacağınızı düşünüyorsunuz ama diğer rakipleriniz, diğer arkadaşlarınız bunları yapıyor dostlarım. Bunları göz önüne alın. Mutlaka göz önüne alamayacağınız işe de girişmeyin zaten. Mücadele edemeyeceğiniz, gerekli sarf edilmesi gereken enerjiyi sarf edemeyeceğiniz işe girişmeyin. O işten mağlup olursunuz. Mücadele edebileceğiniz, o yapmış olduğunuz işin gerekliliklerini tamamıyla yerine getirebilecekseniz o işin içerisine girmenizi tavsiye ederim. Bu da benim sizlere söyleyecek olduğum üçüncü metottu. Burada demiş olduğum gibi iş dönüp dolaşıp K P S S sınavına geliyor. İş dönüp dolaşıp ders çalışma işlemine geliyor. İş dönüp dolaşıp planlama işlemine geliyor. Ama bizim burada benim kendimin yapmamış olduğu ve çoğu öğrencinin sonradan pişman olduğu, keşke bunu da yapsaydım dediği ama zamanının kalmadığı, yılların geçtiği ve geriye dönüşün olmadığı metotları anlattım sizlere dostlarım. Kendimce kendi fikirlerimi ifade etmeye, sizlere acaba bir yol gösterir mi? Acaba bir ışık olur mu? Acaba kafanızda bir ışık yakabilir miyim? Bir düşünce uyandırabilir miyim diye bu fikirlerimi sizlere aktarmış oldum. Şimdi burada biz hem dört yıllık bölümü kazanıp ikinci üniversite kapsamında iki yıllık okuyup atanabilme olasılığını anlatmış olduk. Aynı zamanda dört yıllık bölümü kazanamayıp puanı düşük olup iki yıllık bölümü kazanıp ardından dört yılda nasıl tamamlaması gerektiğini anlatmış olduk. Bunun dışında dört yıllık bölümü kazanıp aynı anda diğer okuması gereken lisans bölümlerinden niçin okunması gerektiğini de sizlere aktarmış olduk. Bunlar bizim tecrübelerimiz, yaşadıklarımız, sizlere aktarabileceğimiz, sizlerin de uyguladığında fayda sağlayacağını düşünmüş olduğumuz fikirlerimizdi. Bunları ifade etmeye çalıştık. Benim burada nacizane bir diğer fikrim de şudur dostlarım. Diyelim ki siz iki yıllık bir bölümden bir bakanlıkta, bir herhangi bir kurumda işe girdiğiniz zaman sonrasında o girmiş olduğunuz kurumun unutmayın. Ünvan değişikliği sınavları var, görevde yükselme sınavları var. Yeter ki siz iki yıllık bölümden girdikten sonra dört yıllık bölümü bitirin. Mutlaka o branşa geçersiniz bağlı bulunmuş olduğunuz yerde. Bunun imkanı var. Yani okulu bitirirsiniz. Burada önemli olan, ben şunu fark ettim. Hayata erken başlamak çok büyük önem arz ediyor çoğu noktada. Nasıl çok büyük önem arz ediyor? E bugün siz iki yıllık bölümü bir yılda bitirirseniz, iki bin, şu anda iki bin yirmi bir yılında olduğumuz için buradan misal verelim size. iki bin yirmi bir yılında ön lisanslık bölümü bir yılda bitirdiniz. iki bin yirmi iki yılına geldik. iki bin yirmi iki yılında ön lisans K P S S sınavına girdiniz. Direkt atandığınız zaman ne oldu? Siz normalde dört yıl sonra atanacakken üç yıl erken atanmış oldunuz. E, üç yıl erken atandığınız zaman ciddi bir maddi kazanç elde etmiş olacaksınız. E, üç yıl önce başladığınız için tüm yan, Tüm sizin gibi arkadaşlarınızdan, emsallerinizden üç yıl önce hayata erken atılmış olacaksınız. Yani kısacası her şeyiniz üç yıl erken başlamış olacak. Ve bu da gerçekten bilen insanlar için, düşünen insanlar için çok büyük önem arz ediyor. Çok büyük değer katıyor. Çok büyük bilinmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi olduğunu sizlere söyleyebilirim. Burada aklımda olan, söylemeyi, ifade etmeyi düşünmüş olduğum yöntemler, benim yaşadıklarım bunlardı. Burada şuna da değinmek istiyorum. Bakın, açık öğretimden ikinci üniversite kapsamında dört yıllık bölüm okuyan bir kişi hem isterse dört yıllık hem de iki yıllık bölümü sınavsız ikinci üniversite kapsamında okuyabiliyor. Bunu bir bilelim öncelikle. Bu bir cepte. Yani sen dört yıllık bir bölüm kazandığın zaman ikinci üniversite kapsamında istediğin açık öğretim fakültesinde istediğin bölümü okuyabilme hakkına sahipsin. Bunu bilmemiz gerekiyor. Çoğu kişi bundan bile haberdar değil. Bundan bir haberdar olmuş olalım. İkincisi, eğer ki sen iki yıllık bir örgünde, yani örgün olan açık öğretim olmayan bir yerde fakülte ön lisans bölümünü kazandığın zaman açık öğretimde sadece ön lisans bölümü okuyabilirsin. Lisans bölümü okuyamazsın. Lisans okursan hem lisans hem ön lisans okuyabilirsin açık öğretimde, ama ön lisans kazandığın zaman sadece ön lisans bölümü okuyabilirsin. Lisans bölümüne kaydolamazsın. Bunu da bildik. Bu da bizim cebimizde ikinci bilgi olarak. Bunun dışında söyleyeceklerimiz bunlar. Burada son olarak şuna da değinmek istiyorum. Burada aktarmak isteyip de unuttuklarım olabilir. Yorumlarda yazarsanız bildiğim kadarıyla, tecrübe edindiğim kadarıyla sizlere aktarmaya çalışırım. Burada son olarak şunlara değinmek istiyorum dostlarım. Bu saymış olduğumuz özellikler çok ders çalışmak istiyormuş gibi sizlere gelebilir. Yoğun olarak gelebilir. Evet, yoğun, evet ders çalışmak gerekiyor. Ama videonun ortasında belirttiğim gibi hiçbir şey, şu anlatmış olduğumuz şu ders çalışma programı yirmi altı ton şeker torbası indir, şeker torbası indirmekten, kırk beş derecelik sıcakta tarlaya gitmekten, bunun dışında herhangi bir kişinin emri altında saatlerce çalışmaktan daha zor olma ihtimali yok dostlarım. Yani şunu söyleyebilirim. Bugün tarlada olup, köylü olup veya köylü olmayıp gidip yövmeye giden bir insan iki yüz kasa, üç yüz kasa üzüm çekiyor o sıcağın bağrında. Bu kasanın çekildiği yerler yerine göre böyle dik yokuşlarda çekiliyor. Yerine göre zor şartlarda çekiliyor. Ne oluyor? Belimiz ağrıyor, sırtımız ağrıyor. Akan terin haddi hesabı yok. Onu saymıyorum bile. Bakın Tarsus sıcağında akan terin haddi hesabı yok bu işlerde. Bu saymış olduğumuz işler gerçekten ders çalışmak bunların yan, ders çalışmak bunlara göre çok çok kolay. Yani o yüzden bu ders çalışma işini çok abartmaya, çok zormuş gibi kafamızda büyütmeye gerek yok. Hayatın içerisine atıldığımız zaman bu para kazanma işi, bu hayat mücadelesi daha da zor. Emin olun ders çalışmak bunlardan daha kolay. Yani bu işler çok zor. İşin içine girdiğiniz zaman dört yıl üniversite bittikten sonra şöyle bir geriye baktığınız zaman diyorsunuz ki he, bunlar yanlış olmuş, biz bunları yanlış yapmışız. İşte bu videonun amacı siz bu dört yılı bitirmeden önce başlangıçta sizlere bir yol göstermek, sizlere bir fikir verebilmekti. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Kendi öznel ve şahsi fikirlerimi ve deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna da basmayı ihmal etmeyelim. Bu videodan daha fazla kişi faydalansın. Ne kadar çok beğenme tuşuna basılırsa o kadar çok kişinin görmesi sağlanmış olur. Belki sizler için olur, diğer arkadaşlarınız için bir fikir oluşturmuş, oluşturabilir bu anlatmış olduklarımız, bu söylemiş olduklarımız. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.